Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Fırsat transferi kollayan Kanarya, gündem yaratacak bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. NAPOLİ'DEN ayrılması gündeme gelen Eljif Elmas hakkında flash bir hamlede bulunuldu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ön liberoya nokta atışı bir takviye düşünen yönetim, fırsat transferi için kolları sıvadı. Bazı kaynaklardan elde edilen bilgilere göre, Sarı Lacivertliler, 2019'da Napoli'ye sattığı Eljif Elmas'ı yeniden kadroya katmak istiyor. Fenerbahçe yönetiminin, yıldız futbolcu için İtalyan ekibine kiralama teklifinde bulunduğu öne sürüldü. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Kulüpten herhangi bir doğrulama gelmese de Elmas, Rudi Garcia ile sorun yaşadığı için NAPOLİ'DEN ayrılmak istiyor. 2019 yılında Fenerbahçe'den Napoli'ye transfer olan yıldız futbolcu, Çizme ekibinde çıktığı 175 maçta 17 gol ve 11 asistlik performans sergiledi. Makedon orta sahanın kulübüyle sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Eljif Elmas'ın güncel piyasa değeri 26 milyon euro olarak gösteriliyor. Peki Fener taraftarı, Eljif Elmas'ın yeniden takıma dönmesi sizce iyi bir şey olur mu? Görüşlerinizi yorumlara bırakın çünkü görüşleriniz Lanterna için çok önemli. Kanala abone olun çünkü güncelleniyorum ve en son haberlerden haberdar oluyorum.